Evet sevgili izleyiciler, Maide suresi doksan altı yüz dokuzuncu ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. Burada yüz on yüz yirminci ayetlerde Hazreti İsa'nın tanıklığından hareketle yer verilecek olan hakikatlerin anlamına geçiş yapılmaktadır. Yeni bir konuya başlanmakla beraber önceki ayetlerin içeriği olanlarla bu müteakip, bu müteakip ayetler arasında şöyle bir fikri bağ bulunduğunu düşündürmektedir. Önceki ayetlerde insanların vasiyetleri hakkında titizlik gösterilmesi ve bu konudaki tanıklığın önemi üzerinde durulmuştu. Burada ise Yüce Allah'ın emir ve tavsiyeleri hakkında peygamberlerin tanıklık etmesi konusunda geçilmektedir. Nitekim Kur'an'da dini hükümler Allah Teala'nın vasiyetleri, Şura on üç, peygamberlerde şahitler şeklinde Nisa kırk bir nitelendirilmiştir. Öte yandan tefsirlerde bu ayetle önceki ayet arasında gramer açısından da şöyle bir bağ kurulur. Bu ayet yüz sekizinci ayetteki Allah'a asi olmaktan sakının ifadesini açıklamaktadır. Allah'ın peygamberleri toplayıp da onlara size ne cevap verildi diye soracağı günden sakının demektedir. Peygamberlerin Cenabı Allah'ın sorusuna bizim bir bilgimiz yok, bütün gizlileri tam olarak bilen yalnız sensin diye cevap vermeleri, genellikle kıyamet gününün dehşeti karşısında duydukları ürpermenin etkisiyle veya Allah Teala'ya gösterilen mutlak tazim ve saygı ile izah edilmiştir. Bazı müfessirlerin kanaatine göre ise bu ifadeyi gerçek anlamıyla yorumlamak gerekir. Bu sözleriyle peygamberler Allah katından getirdikleri buyruk ve yasaklara kendilerinden sonra insanlar tarafından nasıl bir tepki gösterildiği hususunda yeterli bilgiye sahip olmadıklarını ve bütün gerçekleri bilenin sadece Allah olduğunu belirtmiş olmaktadırlar. Evet sevgili izleyiciler, doksan altıncı bölümümüzü okuduk. doksan yedinci bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.